Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, İslam'ı bölen ve parçalayan en önemli unsur mezheplerdir. Mezhepler İslam'ı bölen etkenlerdir. Ayetin tabiriyle sadece tek ümmet olmak gerekirken maalesef mezhepler farklı farklı ümmetlere bölünmüştür. Ve bu mezheplerin dostlar farzları farklıdır, sünnetleri farklıdır, içtihatları farklıdır, hükümleri farklıdır, fıkıhları farklıdır. Şafii fıkıhı diye kitap var. Yani la ilahe illallah demiyorlar. Hiçbirisi. Bunu o kadar ayan beyan ortada duruyor ki utanmadan halen savunmaya çalışanlar var. Farzlar farklı ama utanmadan savunmaya çalışıyorlar. Haramları ve helalleri farklı, utanmadan savunmaya çalışıyorlar. Düşünmeniz gereken soruyu söylüyor. Birileri diyor ki dört tane hak mezhep var diyor birileri. Bunu diyenin kim olduğu belli değil. Şimdi daha önce de söylediğim gibi İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanifi'nin, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin öldüğü gün doğmuş. Rivayetler böyle, kendi rivayetler. Aklı olan birisi İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin Şafili, Hanbeli ya da Maliki onaylamasının imkansız olduğunu anlaması lazım. İmkansız. Adam ölmüş, ölmüş. Ölmüş bir adam yerine birileri çıkmış demiş ki o da doğrudur. Ama bunu İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri söylememiş. Çünkü öyle bir insanın yaşamadığını biliyor. Doğmamış. Fakat arkasından çıkan birileri demişler ki o da doğrudur, o da doğrudur. Buna itiraz eden de olmamış. Çünkü yönetici bunu söylüyor. Diyor birbirinizi diyor hak ilan edeceksiniz diyor. Ve takipçiler, yani ölmüş adamın arkasından giden takipçiler tamam diyorlar, onu da doğru olarak kabul ediyoruz diyorlar. Bu mezhep imamlarına hakarettir. Her mezhep imamı koyduğu hükmün arkasından der ki bu böyledir, aksi takdirde tekrarı gerekir. Mesela namaz. İmam-ı Şafii'ye göre kadın dokunduğu zaman abdest bozulur ve abdestin tekrarı gerekir. Hanifi'ye göre kan aktığı zaman abdest bozulur ve abdestin tekrarı gerekir. Namaz kılarken kahkaha atarsan, gülersen İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre namazın tekrarı gerekir.
Bir tarafını üç kere dört kere kaşırsan namaz kılarken namazın tekrarı gerekir. Şimdi her hükümde, her konuda tekrarı gerekir diyen mezheplere rağmen insanlar diyorlar ki hayır, tekrarı gerekmez, öteki mezhebe geçebilirsin. Dostlar, eğer şayet bunu kabul ediyorsanız çelişkinin ortasında duruyorsunuz demektir. Fakat adamlardaki mantık farklı. Şimdi bu mantığa, mantık cinayetini örnek bir video seyredeceğiz. Bir insan mesela çocuğu doğuyor. Çocuk doğduğu zaman kime saygısızlık yapmış olabilir? Doğan bir bebek kime saygısızlık yapmış olabilir? Anne karnındaki bir bebek ilmi vedun, yani doğuştan ilimli diye ehli sünnetin bir iddiası var. Diyor ki doğuştan ilimli. Yani doğduğunda ilim ile doğuyor. Herhangi bir eğitim almasına gerek yok. Doğuştan ilimli. Bu video bunu bir tık daha genişletiyor. Doğmadan ilimli. Anne karnındayken hüküm alıyor çocuk. Karar alıyor. Anne karnındayken bir karar alıyor dostlar. Kendileri anlatırken kendileri şaşırıyorlar ama hep beraber inanıyorlar. İşte üçüncü şahıslara söylüyorum. Bu adamların dine verdiği zararı görmüyor musunuz? Uydurdukları bu yalanları göğüslerini gere gere rahatlıkla bu memlekette söyleyebiliyorlar. Bunu nasıl karşılıyorsunuz? Nasıl inanıyorsunuz? Hakikaten insanların hoşgörüsü mü yoksa cahilliği mi? Yoksa kıyafetinden dolayı korkuyor musunuz bu adamlara bir şey söylemeye? İtiraz etmeye korkuyor musunuz? Cin mi çarpar zannediyorsunuz? Keramet mi olur zannediyorsunuz? Bakın mesela işte Bursevi bana ne diyor? Bir tokatlık işi var diyor. Haklı dostlar, hakikaten. Neden biliyor musunuz? Bunlar tokatçı. İnek Şaban'ın Tokatçı filmini hatırlayın. Bilinç altına tokat yerleşmiş zaten. Adam diyor ki bunların diyor bir tokatlık canı var. Adamlar tokatçı. Yani adamların işi gücü çarpmak zaten. O fiziki tokat değil. O köprüyü satmak. Bir tarla parasını. Galata Kulesi'ni satmak gibi bir tokatçı. Onun için adam tokatlarım diyor. Hakikaten bunlar tokatçı. Bunlar tokatçı olmasa e böyle konuşmazlar, böyle söylemezler.
Bundan öncekiler sadece kitaplarda vardı. İnsanlar bunları dillendirmiyordu. Şimdi Allah razı olsun bu sanal alem ve internet sayesinde bu tokatçıların içinden bazı cahiller kendi kitaplarını açıp kendileri okuyorlar. Cahillikten. Biraz düşünseler kitapta kalsın biz gizli gizli okuturuz demeleri lazım. Hayır, öyle yapmıyorlar. Adam çıkıyor söylüyor. Çıkıp söyledikten sonra üçüncü şahısların vereceği tepki benim için önemli. Üçüncü şahıslara sesleniyorum. Bunlara değil. Bunların ligi zaten dünyayı halletmiş. Bunların ligi farklı. Bunlara cennet bedava, huri bedava, arsa, arazi, araba hepsi bedava. E bu şahsı biliyorsunuz. Bu, ben buna Hacivat diyorum. Bu Hacivat bağırmasıyla meşhur. Adam saat kaç dese saat kaç diyor. Adam normal yok adam. Adam ne anlatırsa anlatsın konu önemli değil. Birdenbire bağırıyor, birdenbire yükseliyor. İlginç bir e, ruh hali var. Şimdi buyurun dostlar. Şimdi Hacivat'ın müthiş kerametini hep beraber dinleyelim. Bakın ne diyor.
İmam Şafii Hazretleri çok edepli. Dört yıl boyunca annesinin karnında kaldı. Edebe bakar mısın? İmam-ı Azam'a hürmetinden dolayı. İmam-ı Azam'ın vefat ettiği gün İmam Şafii doğdu. Dört sene annesinin karnında bekledi ya. Herkes dokuz ayda değil mi? Dokuz ayda ondan sonra doğuruyor. Ama İmam Şafii'nin annesi dört, dört sene İmam Şafii hamile kaldı.
Nasıl dostlar, iyi mi? İmam-ı Şafii annesinin karnında dört sene kalmış. Ya dört sene önce çıksa iki üç yaşında gidip İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin elini öper. Saygıdan çıkamıyor. Ne kadar ilginç. Buna da hakikaten inananlar var. Şimdi bilimsel olarak bir bebek anne karnında dört yıl kalır mı? Kalsın. Normalde dokuz ay on gün yerine dokuz ay yirmi gün anne rahminde kalan bir bebek anne rahmini pisletir, kirletir. Yani e, akıntı olur gibi iddialar var. Bilmiyorum. Bir bebek anne rahminde dokuz aydan sonra kaç ay kalabilir? Bunu bilimsel olarak araştırırsınız. Bu önemli değil. Ama e, asıl önemli olan şu. Bu kadar alim olan İmam-ı Şafii'nin annesi babası neden acele etmiş? Dört yıl önceden çocuğu yapıyorlar. Yoksa annesinin babasının hiçbir özelliği yok mu? Sıradan normal insanlar.
Dört sene boyunca ana rahminde bir çocuğun olduğunu düşünmek. Düşünebiliyor musunuz? Kadın karnı burnunda ama çocuk doğmuyor. E o haldeyken mecburen babası annesiyle zaten yatamaz. Düşünün. Yani toplamda ne yapıyor? Üç ay, üç yıl, üç ay. Üç yıl, üç ay çocuk doğmuyor. E, üç buçuk sene babası annesine yaklaşmıyor. Daha ne problemler çıkar biliyor musunuz? Sayısız problemler çıkar da önemli değil dostlar. Önemli olan bu ziyaların bu kadar türemesi, bu kadar e, yaygın olması. Şimdi atma ziya diye bağırsan da adamın umurunda değil. Bu adam o kadar rahat yalan söylüyor ki, o kadar rahat. Ama neden bu rahatlık? Çok basit. Okuyor kardeşim, okuyor. Adam kendisi uydurmuyor bunları. Önündeki kitaplarda yazıyor. Önündeki kitaplardan okuyor ve anlatıyor. Aradaki fark ne? Sadece düşünmüyor. Düşünmediği için okuyor ve anlatıyor. Canı gönülden de inanıyor. Neden? Kapakta yazan ismi. Kitabı kim yazmış? O kitabı yazanı beğendikten sonra tamam, bitti. Bu adamların okumadığı tek şey Kur'an meali. Kur'an'da hamilelikle ilgili, çocukla ilgili bir sürü ayet var. Annenin ne kadar taşıdığı da var, ne kadar emzireceği bile var Kur'an'da. Ama bunların doğurdukları insan değil, Süpermen. Süpermen doğurdukları için bu tür hikayelere inanmaları normal. Doğuştan ilimliye inanıyorlar. Ya doğmadan ilmi nereden çıkartıyorsun? Bir de saygı doğmamak mı? Ana rahminde beklemek mi? Bunlar kendi aralarında Hanifi, Şafi şöyle latifeleri var dostlar. Şafiler diyorlar ki e, Şafi'nin doğacağını öğrenince Hanifi ölmeye karar verdi. Hanifiler de diyorlar ki e, Şafi doğmaya korktu. İmam-ı Azam Ebu Hanife yaşıyorken ben doğamam dedi. Bunların altından ne çıkıyor biliyor musunuz dostlar? Mezhepler bir ihtiyaç için değil. Zaten çıkacakmış. Yani şimdi İmam Hanifi bir mezhep oluşturmuş. Bunun işte bu haramdır, bu helaldir, bu farzdır, bu değildir falan diye. Arkasından da İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin arkasından İmam-ı Şafii geliyor ve İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin tam tersi hükümler alıyor. İkisinin de kaynağı aynı sahabe.
İkisinin de kaynağı aynı tabi'in, aynı tebe-i tabi'in, kaynaklar aynı, Allah aynı, Resul aynı ama netice farklı. İmam Şafii ile İmam Hanifi'nin hükümlerinin farklı olması normal. İmam Hanife'nin talebeleri var. İmam Muhammed ve İmam Yusuf. İmam Muhammed ile İmam Yusuf, Hanifi, İmam Azam Ebu Hanife'nin tersi hükümler alıyorlar dostlar. Onlar da tersi hükümler alıyor. Buyurun videoyu bitirelim.
İmam Şafii İmam-ı Azam'a hürmet ediyor. İmam Şafii'nin, İmam-ı Azam Efendimizin vefat ettiği sene, vefat ettiği gün İmam Şafii doğuyor.
Efendim bunlar nasıl kerametler böyle, nasıl hikmetler bunlar?
Daha halen adam bunun keramet ve hikmet olduğunu savunuyor ya. Baştan sona bir kere dinleyelim, videoyu bitirelim dostlar. Lütfen dikkatli dinleyin.
Maşallah.
İmam Şafii Hazretleri çok edepli. Dört yıl boyunca annesinin karnında kaldı. Edebe bakar mısın?
Allah.
İmam-ı Azam'a hürmetinden dolayı. İmam-ı Azam'ın vefat ettiği gün İmam Şafii doğdu.
Allah Allah.
Dört sene annesinin karnında bekledi ya. Herkes dokuz ayda değil mi? Dokuz ayda ondan sonra doğuruyor. Ama İmam Şafii'nin annesi dört, dört sene İmam Şafii hamile kaldı. İmam Şafii İmam-ı Azam'a hürmet ediyor. İmam Şafii'nin, İmam-ı Azam Efendimizin vefat ettiği sene, vefat ettiği gün İmam Şafii doğuyor.
Efendim bunlar nasıl kerametler böyle, nasıl hikmetler bunlar?
Evet dostlar, gördünüz mü? Durum bundan ibaret. Şimdi bu adamlar bunu buna inanan insanlara siz ellerine Kur'an verdiğiniz zaman emin olun tutmaya bile korkarlar. Böyle ellerini alacak cesaretleri olmaz. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.